Biraz rüzgar sesi alıyor gibi. Farkında mısın Muhammed? Şöyle çok az ama tabii hız oldukça gayet başarılı. Yani dört çeker olması bu özellikle aracı hızlı kullanırken gerçekten sizi daha güvende, daha yola yapışık hissettiriyor. Adeta kuzu postuna bürünmüş bir kurt şu an altımızdaki. Hazır mısın Muhammed? Bakalım. 160, 170, 180, 90 ve 200. Nasıl? 39 Max G yemişiz. Trafikte sola bu ilginin, keşke politik hayatta da halkımızın sola ilgisi bu kadar trafikteki gibi olsa şu an her şey daha farklı, daha demokratik olabilirdi. Bu da benim saptamam. Lafı koydum ortaya.